Endüstriyel, dekoratif ve otomatik depo raf sistemleri alanlarında hizmet veren Aysan Raf, 1984 yılında kuruldu. Edindiği bilgi birikimi ve deneyimle yetkin teknoloji envanterini genişletme kararı alan Aysan Raf, ürün kalitesinde sürekliliği sağlamak, üretim verimliliğini ve müşteri memnuniyetini arttırmak için manuel yapılan kaynak operasyonlarını yeni nesil robot teknolojisi Cobot'la robotik otomasyona geçirdi.
Aysan Raf sistemleri olarak müşteri isteklerini karşılama konusunda özgün projelerimizle endüstriyel giydirme cephe, otomatik depo raf sistemleri alanlarında üretim yapmaktayız. Geniş yelpazedeki müşteri referansımız ve müşterilerimizin farklı alanlara hizmet etmesi sebebiyle ürettiğimiz ürünlerin çeşitliliği fazladır. Üretim sürecimizde müşteri memnuniyetini korurken sürdürülebilir kalite, hızlı müdahale isteği, sarf malzeme yönetimi, termin süresi konuları bizi sürekli gelişmeye yönlendiriyordu. Çözüm arayışımızda ihtiyaçlarımıza cevap verebilecek, alanında öncü, esnek çalışma şartları sunan, sağladığı birçok avantaj ile klasik üretim yöntemlerini değiştiren yeni nesil robot teknolojisi yani kolaboratif robot üreticisi Universal Robots ile yollarımız kesişti.
Aysan Raf sistemlerinde entegrasyonunu yaptığımız Cobot'la farklı şekil ve ebatlardaki parçaların kaynak işlerinde %200 aşan verimlilik artışı sağlanmıştır. Cobotlar kolay programlanmaları ve personelle yan yana çalışabilmeleriyle kaynak gibi imalatın en önemli süreçlerinden birinde yaşanan kalifiye personel açığına da çözüm olmaktadır. İşletmeler, Universal Robots ekosisteminde yer alan çözümlerle dijital dönüşüm yolculuklarında birkaç adım birden ilerleme olanağına erişmektedir.
Öncesinde manuel gerçekleştirilen kaynaklı birleştirme işlemlerimiz fabrikamızda kullanmaya başladığımız cobotlar ile hızlı, esnek ve daha kaliteli bir sürece dönmüştür. Cobot'un sahip olduğu geniş dil seçeneğine ek olarak standart sunulan Türkçe dil kullanımı, 7/24 ulaşılabilir online eğitim platformu, yüz yüze verilen eğitimler ve kolay kullanım arayüzü sayesinde Cobot'la operatörümüz arasında güzel bir uyum yakalandı. İleri seviye güvenlik fonksiyonlarına sahip cobotlar çalışma alanına kolayca entegre edilebilmekte ve 360 derece dönüş kabiliyeti sayesinde aynı istasyonda müşterilere özel birçok ürünümüz için esnek üretim prosesi sunmaktadır.
Aysan Raf, Universal Robots'un UR10 işbirliğine dayalı kobotunu kullanarak üretimde kalite, süreklilik, esneklik ve tutarlı üretim adetleri sağladı. Fire oranlarında %25 düşüş elde etti. Kaynak ustalarını kaynak operatörlerine dönüştürerek çalışan sağlığını korudu.
Çalışma ergonomisini ve memnuniyetini arttırarak üretim adaptasyonunu en etkili şekilde tamamladı. Aysan Raf, diğer iş istasyonlarında da cobot teknolojisini değerlendirerek çalışmalarına devam etmek istiyor.